Merhabalar arkadaşlar. Bu YouTube videosu dinlenme kalp atış hızının kalp sağlığı, fit ve uzun yaşam için önemli bir gösterge olduğunu açıklıyor. Hadi gelin birlikte bakalım. White Plains Hospital kalp doktorlarından Dr. Edo Paz, dinlenme kalp atış hızınızın sakin olduğunuzda, otururken veya yatarken kalbinizin dakikada kaç kez attığı, genel sağlığınızı ilgilendiren dikkat çekici bir konu olduğunu söylüyor. Ayrıca kardiyovasküler sağlığı ölçen akıllı saatlerin ve diğer giyilebilir cihazlarını yaygınlaşmasıyla birlikte birçoğumuzun dinlenme kalp atış hızı değerleriyle giderek daha fazla tanıştığını ekliyor. Dinlenme kalp atış hızını neden önemsemelisiniz? Lifetime Overland Park'ta kişisel antrenör ve koşu koçu olan Mike Thomson bu soruya düşük dinlenme kalp atış hızına sahip olmak isteriz. Bu da daha yüksek bir kardiyovasküler uygunluk seviyesine işaret eder. Bu, kalbin bedensel işlevini sürdürmek için çok fazla iş yapmak zorunda olmadığını gösterir. Daha fazla atması gereken bir kalp stresli, az dinlenmiş, iltihaplı, inflamed veya sınırlı kardiyovasküler kapasiteye sahip olabilir şeklinde yanıt veriyor. Paz'a göre dakikada 60 ila 100 arası atım normal bir dinlenme kalp atış hızı olarak kabul edilir. Özellikle yüksek dayanıklılık gerektiren sporlarla uğraşanların dinlenme kalp atış hızı dakikada 40 atıma kadar düşebilir. Ancak Hospital for Special Surgery hastanesinde fizyoterapist olan Kate Baird, herhangi bir dinlenme kalp atış hızı değeriniz hakkında çok fazla endişelenmeyin diyor. Baird, dinlenme kalp atış hızınızın tek bir ölçümünden daha önemli olanın zaman içinde nasıl değiştiği olduğunu söylemektedir. Dinlenme kalp atış hızınız zaman içinde yükselme eğilimi gösteriyorsa bu daha formda olduğunuzun iyi bir göstergesidir. Dinlenme kalp hızınızı nasıl geliştirebilirsiniz? Kalbiniz kaslardan oluşan bir organdır. Kol kaslarınızda olduğu gibi onu daha güçlü ve daha etkili hale getirmek için egzersiz yapabilirsiniz. Kalbiniz güçlendikçe daha verimli çalışır. Bu da işlevselliğini sürdürmek için daha az çalışması gerektiği anlamına gelir. Paz, antrenman yaptıkça dinlenme halindeki kalp atış hızınız düşecektir diyor. Thompson, fitness yaparken egzersizlerini çeşitlendirmeyi daha iyi bir kalp sağlığına yatırım yapmak gibi gördüğünü, zamanının yaklaşık %80'ini sabit kolay bir tempoda egzersiz yaparak ve kalan %20'sini yüksek yoğunluklu egzersiz yaparak geçirdiğini söylemektedir. Sohbet ederken bile çok sayıda kolay eforlu kardiyo yapabileceğinizi belirtirken, haftada 1-2 kez nefes nefese kalacağınız yüksek yoğunlukta antrenman yapmanızı tavsiye ediyor. Thompson ayrıca farklı bir antrenman yöntemi daha denemenizi öneriyor. Hafif turlar arasında 3 dakika dinlenme ile 5 dakikalık 4 tur sert kardiyo.
Sonra sprint veya yokuş yukarı 30 saniye koşma, 90 saniye dinlenme ve 10-15 tur tekrarlama. Kardiyolog Dr. Edo Paz ve fitness uzmanları her iki egzersiz türünün de kalbi güçlendirdiğini, yüksek yoğunluklu çalışmaların dayanıklılığı artırdığını ve düşük yoğunluklu çalışmaların daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam için sabit kardiyovasküler sistemi desteklediğini vurguluyor. Kalbinizin güçlü atmasını sağlayın. Başaracaksınız.